Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel mi güzel bir model yapacağım. Havlu kenarına da olur arkadaşlar. Yazmalara da olur. Hepsine olur. Rengarenk düz yazmalara da olur arkadaşlar. Çok güzel bir model yapacağım. Harika. Arkadaşlar hazırsanız siz de eşyanızı, yazmanızı, iğnenizi, her şeyinizi çıkarın. Hep beraber yapalım. Yazmama başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. Yorum atın, beğeni atın arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Renklerim mavi, fıstık yeşili, kirli beyaz, model bezim beyaz arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapalım. İğnemi takayım, ipimi takayım, geri döneyim arkadaşlar. Arkadaşlar hep beraber başlayalım. Zürafamı da yapmışım. Şimdi buradan bir zürafama ipimi sabitleyeyim. Birkaç tane zürafamı yapalım arkadaşlar. Zürafaları iki kere dolanın. İki tane zürafamı yaptım. Üçüncüsüne geri dönüş yapalım arkadaşlar. Geri dönüş yaptım. Bir tane pırpır yapayım arkadaşlar. Böyle. Bir de daha aynı yerde pırpır yapalım. Böyle. Şimdi zürafa yapalım. Şimdi ara yollarını yapayım arkadaşlar. En sonda çiçeğimi yapacağım. İki tane zürafa arada yaptım. Üçüncüsüne geçtim arkadaşlar. Üçüncüye geri dönüş yapalım. İpimi bu son yaptım pırpırına sabitleyeyim arkadaşlar. Bir düğüm atalım. Böyle. Şimdi orada da iki pırpır yapalım.
Böyle bir tane yaptım. Bir tane daha aynı yerde, aynı yuvada yapalım. İki tane pırpır yaptım. Arkadaşlar bu pırpır yaparken bu iki parmağınızın arasında böyle sıkıştırın ki yandırmasın. Bu da size bir püf noktası. Şimdi zürafamı, pırpırımı aşağı getirdim. Aynı yerde bir pırpır da yaptım arkadaşlar. Şimdi iki tane zürafa yapalım. Arkadaşlar parmağımı üstüne vermemeye çalışıyorum sizin için. Her fırsat buldukça kaldırıyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi 1, 2, 3, 3. zürafaya geri döndüm. Zürafamın içine girdim. Böyle bu pırpırıma sabitleyeyim. Yukarıya gidelim. Arkadaşlar böyle ipi çekin. Bu iple bu pırpır aynı hizada olsun ki düzgün dursun. Şimdi bunu da aynı öyle yapalım. Böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu başta da iki tane pırpır yapalım. Bir. Tepede iki pırpır yapalım. 3 de olabilir. Bazıları 3 yapıyor. Ben 3 sevmiyorum. Siz keyfinize bakın. Bir tane fazla eksik. İki tane daha güzel duruyor. Şimdi aşağı geliyorum arkadaşlar. Böyle aşağı geldim mi bu pırpır oluşuyor. Yanında da bir pırpır yapıyorum. Böyle. Böyle bunlara köprü diyorlar arkadaşlar. Şimdi araya 5-6 zürafa koyalım. 9 tane yapacağım arkadaşlar. 9 tane zürafa koyacağım. 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane zürafa yaptım. Şimdi 10.sunu yapayım. Böyle bir köprü daha yapalım.
Arkadaşlar bunu da arka kamerada yapayım. Kameranın arkasında. Geri döneyim size. Böyle. Aynı. Bu da onun gibi olacak. Araya da çiçeğimiz hep beraber yaparız. Arkadaşlar öbür köprümü de yaptım. Şimdi bu ortadaki zürafalar 9 taneydi. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zürafama ipimi sabitleyeyim. 1, 2 kere dolanayım. Bunu da alta alayım. İp bu tarafa geldi arkadaşlar. Bir pırpırımı yapayım. Böyle. Hop, ipimi fazla olan ipimi keseyim. Şimdi 6 tane pırpırı burada yapalım. 2, 3, 4, 5, 6. pırpırımı ve son pırpır 2 kere dolandım. Kesme yerine hep 2 kere dolanıyorum arkadaşlar. Şimdi ipimi keseyim. Böyle. Öbür mavi ipimi takayım, geri geleyim. Arkadaşlar ipimi ilk yaptığım pırpıra sabitledim. Şimdi böyle ikinci pırpırıma da geleyim, bir zürafamı yapayım. Böyle geri içine girelim. Kenara kaydıralım, bir düğüm atalım. Şimdi buranın içinde 3 tane pırpır yapalım. Bu zürafanın içinde. Öyle. 1, 2, 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Böyle. Şimdi yandaki pırpıra geçiş yapayım. Bu öbürüne de geçiş yapalım arkadaşlar. Öyle. Şimdi zürafamın içine giriyorum. Öyle. Bu pırpıra ipimi sabitleyeyim. Böyle oldu. Şimdi burada da 3 tane pırpır yapalım. 1, 2 3 arkadaşlar. Böyle 3 tane de pırpır yaptım. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Böyle bir pırpırım oldu. Şimdi burada da 2 tane pırpır daha yapalım. 1 2. Şimdi aşağı gelelim. Yandaki pırpıra girelim. Küçük bir arada zürafa olsun arkadaşlar. Çok fazla büyük değil. Şimdi bu pırpıra da geri girelim. Zürafanın içine gireyim. Böyle. Şimdi ilk yaptığım baştaki pırpıra gireyim. Burada iki tane yapalım. Tepede iki pırpır yapalım. Öyle. İki pırpır yaptım. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Burada bir zürafa oldu. Burada da iki tane yapalım. Öyle. Şimdi aşağı gelelim arkadaşlar. Burada da iki tane yapalım. Bir tane böyle oluşuyor. Bir tane de yapalım arkadaşlar. Böyle oldu. Harika durdu arkadaşlar. İstersen buraya da bir tane hardal sarısı fıstık yeşilin bir tane düğüm atayım. O da çiçeği olsun arkadaşlar. Bu pırpırımı böyle çıkarayım. Elimi böyle çiçeğime koyayım, katlayayım. Bir tane zürafa yapacağım içinde. İpimi sabitleyeyim. Bir zürafa yapalım. O da tohumu olsun.
Şimdi bunu ütüleyeyim geri. Arkadaşlar son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Mutlaka yapın arkadaşlar. Havlu kenarına da yapın, ceze koyun. Çok güzel oldu bence. Bu da çok yakıştı. Hususi bunu orada bıraktım. Normalde model böyle değildi. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Bildim ki yakışacak. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Arkadaşlar unutmadan eğer buraya kadar seyretmişseniz Allah razı olsun. Ama bir yorum da atın. İşte deyin eline sağlık. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.